Granny oynayacağız. Hemen Granny oyunumuza girdik. Şunu ortaya bırakayım ya da şuraya bırak.
Vallahi şunu ben de alsam.
Şunu burada bir şey yok değil mi lan? Şöyle şey yapabiliriz. Bu kolay. Tamam, başlayalım. Burada size şey.
Şuna bakalım. Gel. Zaten bir tanesi oynuyor işte öyle var. Granny mi oynayacağım lan?
Evet.
Ay şu Enes denen adamın oynadığını oynuyor.
O kaç oynuyorduk ki abi?
Üç.
Ben iki oynuyorum. Oyuna güncelleme gelmiş lan sanki. Ana ekran değişmiş. Ay diyelim. Başlayalım oyuna.
He Poyraz. Göster bana da.
Hı?
Ekranını bana da göster.
Ekranı mı?
Hı.
Geçti ki. London diyor. Yani şu oyunu bir, şu oyunu bir bitiremedim ya.
Hı.
beş gün içinde şu oyunu bitirem.
Bitiremedim Poyraz, ben bitirdim bir kere.
Ben de Poppy Playtime'ı dört kere bitirdim. Poppy Playtime Chapter ikiyi de bir kere. Tamam, Chapter biri de bir kere bitirdim. Sen bir kere bitirdin oyunu.
Dur lan.
Bakayım ya. Şimdi çağıracağım.
Ay senin kafanı. Merhabalar Efe. Merhabalar. Merhabalar.
Göremiyor musunuz arkadaşlar?
Lan niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun?
Aptı aptı. Bu arada kanalıma abone olun.
Ben mi?
Ben kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Olsana lan hesabından mal.
Gerçekten çok zor bir işlem. Herhalde yaparsınız diyorum. Gece ee, bu örümcek yatağınıza gelmesin.
Abi dur sen. Sen dur. Sen dur.
Tamammış. Bu abone olma. Bu gerizekalı ne zaman gelecek?
Son silahlı.
Bu arada, bu arada bunu e, beş yaşındaki çocuklar için altı yedi yaşındaki çocuklar izleyebilir ama e, altı altı beş dört üç iki bir sıfır
Amına. Gel lan buraya. Sen sekiz yaşında değil misin lan? Poyraz.
yani yani altı beş dört yaşındaki çocuklar izlemesin.
Yendim. Poyraz sen videoda mısın? He?
Hı hı. Evet.
Vay namussuz herif vay.
Mahmut.
Mal hala gelmedi lan. Bir türlü gelemeyecek bu şerefsiz. Neredesin? Heh geldi.
Dördüncü başladı. Dört başladı. Hadi.
Götümü soktuğum yer.
Uy, uf, uf, uf.
Hı. Of adamımız geldi. Ne yapacağım seni göreceksin o günü. He. Nereye gidiyor?
Aldım, aldım, aldım bir sürü. Bir de kafandan aldım hepsini. What the?
Ananı. Oha. Vurdu lan bizi.
Kim? Granny mi?
Granny vurdu. İkinci daya geçtik. Tuttu beni.
Gerçeğini oynamasana, normalini oyna.
Normal nasıl oynayayım? Hard.
Önüne bak çocuğum, önüne, önüne.
Nasıl oynayayım ben şeyi? Dur şunu da şuraya koyak arkadaşlar ya.
İşte aldım. Ne vuruyorsun oradan?
Şöyle gelmiyor mu? Dur. Ayarladım. Oldu. İlk önce Granny'i şaşırtmanız lazım bu arada.
Ben bundan aldım. Tamam. Tek bıçakla öldürüyorum.
Bu arada şunu da şu ekranı da şuraya koyak.
Abi bir adam daha öldüreceğim.
Ne yapıyorsun ya? Orada bekliyor arkadaşlar. Dur size yüzünü göstereceğim diyordum da. Ne yapıyorsun kardeş? İşler, e, çocuklar. Ne, nasıl gidiyor?
Ama vuramadım ha. Adam arkadan.
Seninle bir bokluk var ha.
Hoppala.
Seninle bir bokluk var. Senin arkadaşın zaten hiç acımasız. Senin annen de baban da hiç...
Arkadaşıyla da mı oynuyor?
He?
Arkadaşıyla da mı?
Hı. Grafat, Grandfather'la oynamıyorum. Götümü siktiği bir gitsene lan. Bak ben buradan görüyorum abi. Gitmediğini. Kanı kanı sabahım kaç kişi öldürmüşler lan ya. Dur. YouTube'a ekleyeceğim.
Taco.
İnşallah seversiniz. Bir tane daha video ekledim. Hmm.
Merhabalar Panda Bey.
Hadi gidecek misin artık? Gidecek misin? Al vuruyorum da.
Yottur. Vallahi az.
Hii! Anam bebeğe bak. Ne oluyor lan? Bak gitmeyecek biliyorum. Ben buraya gelince bu uçacak.
Ha, sopusunu gördüm abi.
Dur dur dur. Arkada bekliyor.
Orada bekliyor. Tamam. Ne diyor lan bu? Bir şey daha söyle.
Hı? Bili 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 bili.
Geliyor götüm yarara.
Dedim.
Ana. Gelme lan buraya.
Arkadan vurdu birisi beni.
Ya oğlum bir gelme gelme gelme. Gelme oğlum gelme.
Bunlar.
Zaten göt kadar bir şeysin.
Istatistik.
Bok geliyorsun amına koyayım.
Statistikler, statistikler.
Yayın kötü arkadaşlar, haberiniz olsun.
Merhabalar beyefendi. Merhabalar beyefendi. Kapılardan ne yazdı?
Kırdık kırdık kırdık.
Poyraz abin gelişmiş ya oğlum. Niye söylemiyor? Abi gelişmiş diye. Diye.
Şu anda yayındayım.
Poyraz şarkı açsana.
Sizin için hangi şarkıyı açayım? Kan. Arkadaşlar bu arada YouTube mucize biraz daha çok gelişirseniz, şarkı dinlerseniz bir ay iki ay boyunca şuna şu gerizekalı sesini alıyorum zaten.
Uy, what the heck?
Götüm kadar bir şey var. Hiç yoksa ses yapacağım, gelecek mi?
Da pati pati pari ya pati pati o. Da da pati da
Atla. Ses yapacağım yine.
Abi.
Kanka şey oynayak ya. Kanka yayını duruyor duruyor. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Bugün hiç oynayamadım. Yine video çekeceğim. Durmadan video çekiyorum arkadaşlar. Size abone olun. Size abone olun diye video çekiyorum hep. Oğlum benim yüzüm neden böyle ya?
Hadi herkese iyi akşamlar. Bay bay. Like atın, abone olun ve video bitiyor.
Dam dam dam.